Teknik kanalına hoş geldiniz. Ee, kanalın ilk videosunda Türkiye Şişecam Fabrikaları A Ş grafiğine bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi önümüzde haftalık grafik var. Haftalık grafikte e, destek dirençlerimizi çizelim ilk başta. Şöyle bir ana e, destek diyelim. Ara trend var. Ana trend var burada. Şöyle şu kesikli çizgiyi düzeltiyorum. Ve siyah yapıyorum. <clears throat> Şimdi ara trendleri çizmeye başlayalım. Şöyle şurada bir ara trend var. Çok bariz belli olan. Bir ara trendimiz daha var burada. Şöyle. Şöyle olması lazım. Aslında evet şöyle. Sonra bir ara trendimiz daha var. Sonra en üstte bir ana direncimiz var. Şöyle veya şöyle. Ben şunu tercih ediyorum. Şöyle, evet, haftalık grafikte şöyle genel olarak bir çizdik. Şimdi günlük grafiğe geçeceğim arkadaşlar. Detaylı incelemeden önce. Şöyle bir kontrol ediyorum. Hani çizdiğim, e, trendler hani yerli yerinde mi diye. Şöyle bir sıkıntı yok şu anlık. Tam oturtmuşuz hepsini. Sıkıntı yok şu anlık. Şimdi e, yataylara bakalım arkadaşlar. Tekrardan bir şöyle e, yatay çizgimi alayım. Hissedeki yataylara bakalım. Şimdi mavi kalsın. Şöyle öncelikle şurada bir yatayımız var arkadaşlar. Şöyle beş yirmi dokuz seviyesinde bir yatayımız varmış. Tekrardan e, nerede yatay var? Şöyle bir yatayımız daha var. Yatay desteğimiz. Sonra şurada bir yatay daha olabilir mi? Olabilir. Şurada bir yatayımız daha var. Yakından bakıyorum. Destek almışlar mı? Evet. Yataylardan destek alma var. Yataylar doğru. Şöyle bir yataylarımızı çizdik. Ee, fazla eski e, yıllarınkisini çizmiyorum. Hani şu an geleceğe yönelik baktığımız için. Şimdi anlık olarak e, yedi sıfır iki kapatmış hissemiz. E, ara trendin dibinde kapatmış. Büyük ihtimal bir sonraki açılışta e, bir üst trende geçecek hisse. Ardından tekrar sekiz liraları deneyebilir. Tabi burada e, bir önceki sekiz lirayı denemesinde Türkiye Şişe, şişe cam fabrikaları birleşmişti. Bütün hepsi şişe, şişede birleşmişti. Öyle bir beklenti vardı. sekiz liraya kadar çıktı. Şimdi teknik olarak e, eğer gap'la açarsa, bu trendde açarsa, trend üstünde açarsa sekiz liraları deneyebilir önümüzdeki hafta. Peki şurada bir trend mi görüyorum? Yanlış görmediysem şöyle bir çizeyim. Kesikli çizgiyle, kesikli trendle şöyle bir, evet. Şurada yani bir üst trendi denememesinin sebebi bu arkadaşlar. Tamamen. <clears throat> Şöyle bir trend varmış. Trendi de kırmış. Bu tabi e, siyasi nedenlerle veya haberlerle olmuş olabilir. Ona bakmıyorum. Hmm, şöyle sanki ama bu ona etkiler mi? Bir dakika. Şöyle bir tane daha çizeceğim. Yok. Şöyle. Sanki gördüm bir tane ama. Evet. Yok, bu olmaz. Evet, şu e, çizdiğim e, aralıklı çizgi e, geçerli arkadaşlar. E, burada gaplı açılışla belki bunun üstüne de atabilir. Hani e, bunun üstüne atarsa direkt e, sekiz liralara gitme olasılığı var arkadaşlar. Zaten yedi yetmiş bir sonraki gün için, iş günü için, borsa günü için tavan oluyor arkadaşlar. Yani yüzde on beşlik bir marj bırakabiliyor burada olumlu senaryoda. Eğer e, gaplı bir açılış yapmadı diyelim. <clears throat> Gaplı bir açılış yapmadıysa, mesela yedi lirada açtıysa, aşağıya saldıysa nereye gider? E, altı kırk seviyesine tekrar geri döner diye düşünüyorum. E, şimdi bir R S I'ına bakalım.
Bir de fisher dönüşümüne bakalım. R S I'da şöyle, e, şuradan gelen bir trend çizmiştik. Şöyle altında kalmış. Şurada şu var. Evet. E, yarın yani bir sonraki üç günde de, e, bunun üstüne atabilir R S I. E, burada da dibinde bekliyor gördüğünüz gibi. Şu an pozitif. Bir sıkıntı yok hisseyle ilgili. Yani pozitif yönde R S I'da. Fisher'da, e, sata dönmüş. Niye sata dönmüş acaba? Şimdi onu da A K D'ye bakınca anlarız. Fisher'da sat vermiş. Bir uyumsuzluk var. Bariz belli. Ee, ve ortalamasına, hareketli ortalamasına falan Bollinger bandına da bakalım. Şöyle. Bollinger bantları. Şöyle. R S I ve Fisher'ı kapatıyorum. Bollinger bandına evet, e, değmiş. Şu an son kapanışta, Cuma günkü kapanışla beraber Bollinger bandının üst tepesine değmiş. Buradan dediğim gibi, e, gap'la açarsa, e, bir üst trende geçecek. Gap'la açmazsa tekrar alta, e, altı kırka doğru ilerler diye düşünüyorum. Ha, burada ara trend var mı? Hani yatay destek var mı? Yok. Şu an ya-, yatay destek için bir şey diyemeyiz. Ee, şu anlık böyle. Bir de hareketli ortalamaya bakalım. Evet, e, son yaptığı kapanış, yani Cuma günüyle beraber Cuma günü, e, hareketli ortalamanın üstüne atmış, destek alarak, e, trendin tepesine doğru gitmiş, ara trendin tepesine doğru. Tam da dipte kapanış yapmış. Yani bu ya, e, çok olumlu bir kapanış ya da, e, kıramayıp aşağıya dönecek. Şimdi, e, A K D'sine bakalım. Aracı kurum dağılımına. Şu neden çıkmıyor acaba? Bu mu? Allah.
Heh, şurada buldum. Evet. Şöyle e, haftalık A K D'ye bakalım arkadaşlar. on altısından yirmisine kadar. E, altı yetmiş altı maliyetten Merrill altı milyon dört yüz bin lot toplamış arkadaşlar. Tabi bunun karşılığında Deniz Yatırım bu hafta beş milyon lot satmış. altı altmış altıdan ortalama. E, Q N B Finans da iki milyon üç yüz bin lot almış. altı doksan dört ortalaması var. Ak Yatırım'ın da yedi on altı ortalamasıyla iki milyon notu var arkadaşlar. Yani, e, aslında şu bu hissenin pozitif açabileceği ile ilgili bir gösterge. Yani gördüğünüz gibi iki yüz şey iki milyon lotu var, e, ellerinde Ak Yatırım'ın. Yedi on altı maliyet. Yani altı doksan dört ortalamayla iki milyon üç yüz bin adet hisse var ellerinde. Yani, e, olumlu bir şey. En çok hacim yaptıranlarda da Yapı Kredi Yatırım var. Elinde bir milyon yüz bin lot var. O da altı yetmiş sekiz maliyet var. Yani çoğu alıcı, e, hacim yaptıranlarda. E, A K D olumlu. Yani bu hafta için, e, Merrill, yani Bank of America iyi toplamış arkadaşlar. Yani bir sıkıntı yok şu anlık. Yani işte bunların, e, sizin yapacağınız şey şu olsun. Bunların ne zaman ellerinden, e, lot çıkarmaya çalıştığını görürseniz, yani fark ederseniz bunların elinden lot çıkardığını, ona göre pozisyon alırsınız zaten. Evet, şişe bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, takip etmeyi, yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.